Şubat iki bin on dokuzdan bu yana Balıkesir Kepsut cezaevinde tutuklu bulunan Ramazan Sarıkaya böbrek nakli yapılacak hale geldi. Bir böbreği bin dokuz yüz doksan yedide askerdeyken alınan Sarıkaya'nın ikinci böbreği yüzde elli çalışıyordu. Cezaevine girdikten sonra o böbreğin işlevi de birdenbire yüzde otuza düştü. Bir ay önce kontrole götürülen Sarıkaya'ya doktorlar artık nakil yapılması lazım dedi. Eşinin Kasım ve Aralık iki bin on dokuzda Balıkesir Şehir Hastanesi'ne iki kez götürüldüğünü söyleyen Müzeyyen Sarıkaya, ilk götürdüklerinde doktor rapora ölüm tehlikesi yoktur yazmış. Ölünce mi tehlike var diyecekler. Geri dönüşü olan bir hastalık değil. Çırpınmamız bundan dolayı diye konuştu. Bold Medya'ya konuşan Müzeyyen Sarıkaya, ev hapsi ve ceza ertelemesi gibi seçenekler varken neden bunların uygulanmadığını da sordu. Özel bir yurtta idarecilik yaptığı için cemaat soruşturmaları kapsamında tutuklanan Sarıkaya'nın davası beş kez mahkemeye çıkmasına rağmen henüz sonuçlanmış değil. Ramazan Sarıkaya ile ilgili Ocak ayında meclise soru önergesi veren ve cezaevinde kaldığı için kalan böbreğini kaybetmesi halinde sorumlu ya da sorumlular kim ya da kimler olacaktır diye soran H D P Milletvekili ve İnsan Hakları Savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu soru önergesinden sonra Balıkesir'deki yetkili makamların Sarıkaya'nın tahliyesi için gerekli işlemleri başlattığını duyurmuştu.